Herkese merhaba izleyiciler ve ben oyun oyuncusu. Bugün sizlerle beraber ilk videomda Brawl Stars oynamak istedim. Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiği göstereceğim sizlere. Ben bu taktikle Mr. P çıkarttım, gördüğünüz üzere Mr. P. Evet. Benim önceden Mortis'im vardı zaten, bakın. Mortis'imi de göstereyim. Bu Mortis 5000 kupalarda falan bana tamamen şans eseri çıktı. Ama Mr. P taktikle çıktı arkadaşlar. Şimdi taktiğe geçmeden önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanala da abone olun. Yani gelen videoları takip edin. Güzel videolar atacağım. İlk videomda karakter çıkarma taktiği göstermek istedim. Bu olay benim başıma geldi arkadaşlar. Yani tamamen şans eseri buldum bu taktiği. Neyse. Taktiğe geçmeden önce biraz oyunlar oynayalım. Bir şeyler yapalım. Hadi bakalım. Evet. Yani Mr. P güzel karakter olduğunu düşünüyorum ben. Mr. P çıkması çok kolay bir karakter değil. Ya bu arada internet çok kötü. Mr. P çıkması kolay bir karakter değil. Gizemliler çıkması aynı efsaneviler kadar zor. Yani. Mr. P bir efsanevi değil. Ama güzel bir karakter. Zaten Brawl Stars oynayıcılarının çoğu karakter çıkmadığı için oyunu bırakıyorlar. Yani zaten Mr. P'nin sevinişi ayrı, üzülüşü ayrı. O yüzden güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum. Neyse. Birazcık daha oynayalım. Videoyu atlamadan, zıplamadan, hoplamadan izlerseniz taktiği öğrenirsiniz. Sonra taktik nerede lan falan demeyin. Neyse. O zaman direkt taktiğe geçelim. Evet. Arkadaşlar ben oyundan sıkılmıştım. Oyunu silmiştim. Tamam mı? Ondan sonra bir ay, bir hafta, 1,5 hafta falan oyuna girmedim. Sildim. Girmedim. Bu arada şerefsiz Poco 2 yükü de aldı. Neyse, girmedim. Oyunu sildim. Oyuna girmedim. Ondan sonra bir gireyim dedim. Benim hesap ne olmuş dedim. Yükledim Brawl Stars'ı. Hesaba girdim. Brawl Pass var ya arkadaşlar. Brawl Pass. Ben Evet arkadaşlar, daha yeni bir sorun oldu. O yüzden videoyu durdurmak zorundaydım. Şimdi ben oyuna girdikten sonra biraz maç attım. Tamam mı? Yani şuradaki karakterlerimle bazılarıyla biraz maç attım. Ondan sonra Brawl Pass'taki, bakın. Şunu reddet. Brawl Pass'taki 17 var ya arkadaşlar, şu 17. Bakın. Şunu reddet ya, 17. İşte bu 17'de 17'deki savaş kutusu ya şunu 17'deki savaş kutusu doldu arkadaşlar. Ondan sonra bastım savaş kutusuna. Telefonu da arkaya döndürdüm böyle. Yani bilmiyorum, sanki karakter falan verecek dedim. Ondan sonra baktım Mr. P dönüyor bavuluyla falan. Sonra içimden dedim ki lan Supercell, vallahi uyanık adamsın, billahi uyanık adamsın dedim. Yani taktik bu arkadaşlar. Oyuna bir hafta, 1,5 hafta falan girmeyin. Ya da silin, direkt silin. Kökten çözüm. Girmeyin arkadaşlar. Ondan sonra girin oyuna. Maçınızı atın. Şeyinizi atın. Açın kutuları. Aç kutu. Kutu kazanıp da açabilirsiniz. Ama birikmiş kutunuz varsa bu taktiğin daha faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yani birikmiş kutunuz varsa taktik daha faydalı olabilir. Onu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Ya da benim gibi tek bir kutudan da çıkarabilirsiniz belki. Yani taktiğin öyle avantajları da var. Neyse arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çünkü sıkılabilirsiniz falan. Direkt taktiği söyledim arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız da gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.